Herkese merhaba. Bugün de Mikado markasıyla karşınızdayız. Mikado MD-611BT modelini tanıtacağız. Gerçekten kendisi küçük ama tariflerle bitmeyecek kadar becerisi, yeteneği çok büyük bir speaker. Mini bir ses bombası diyebiliriz. Ürünümüzün en güzel özelliği Bluetooth'lu olması. Yani 811BT'nin en güzel kullanım tarzı Bluetooth'lu olması. İsterseniz bilgisayarınızda, notebook'unuzda kullanabiliyorsunuz. Normal bir speaker olarak. Aynı zamanda micro 5 pinle, USB micro 5 pinle şarj ediyorsunuz. Kendisi kendinden bataryalı. Yine garanti belgesi ve kullanım kılavuzu mevcut. Bunun dışında telefonunuzun, herhangi bir telefonunuzun Bluetooth'unu eşleştirerek ayarlar bölümünden zaten MD611BT diye göreceksiniz. Eşleştirmeyi yaparken kullanım kılavuzunda da şifre isteyecek sizden. Şifreyi 4 tane 0 olarak giriyorsunuz. Eşleştirmeyi yaptıktan sonra zaten kullanıma hazır. İsterseniz bunun hemen bir denemesini yapalım sizle beraber.
25 25.
İster müzik dinleyin. İsterseniz de telefon geldiğinde sesli olarak yanıtlayın. Mikrofonu mevcut. Yani telefonunuz yanınızda olmadığı takdirde Bluetooth'un çektiği her yerde mikrofonunu kullanabiliyorsunuz. Play pause tuşunda cevaplama yapıyorsunuz. Play'e bastığınızda normal telefonunuzda yes'e basar gibi cevaplayabiliyorsunuz. En güzel özelliği de bu olsa gerek. Normal kullanımlarda da çok rahat kullanabilirsiniz. Dediğim gibi speaker olarak da. Şu an evet, tesadüf bir arama geldi. İsterseniz deneyelim. Evet, tekrardan cevapsıza düştü. Bu özelliğini ileriki zamanlarda gösterecektik ama şimdi tekrardan tesadüf gösterelim isterseniz. Şöyle. Evet. Şu an çağrı geldi. Alo. Evet, Mikado MD-611BT'ye geçiş yaptık şu an. Alo.
Ertürk Bey,
Yasin Bey.
nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyidir Allah'a şükür. Bir konu hakkında bilgi alacaktım da müsait misiniz?
Şu an tanıtım yapıyoruz Mikado MD-611BT'yi. Tesadüf eseri siz aradınız. Güzel de bir tesadüf oldu. Şu an çekimdeyiz.
Hmm. İyi o zaman size kolay gelsin. Müsait olduğunuzda bir dönüş yaparsınız bana.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Daha sonra görüşürüz Yasin Bey.
Oldu, kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler diliyorum.
Evet, Mikado MD-611BT'yi de tesadüf eseri tanıtmış olduk. Çağrılarınızı alabiliyorsunuz, aramalarınızı yapabiliyorsunuz. Yine bütün müziklerinizi aktarıp dinleyebiliyorsunuz. Burada müzik olarak da hemen deneyelim isterseniz. Müzik bölümümüz. Yasin Bey, yardımcı olur musunuz? Tamam. Şu an iPhone'dan Bluetooth yoluyla MD611'de dinliyorsunuz.
Con los terroristas.
Ses olarak gayet net.
Con los.
Ufak olmasına rağmen gerçekten sesi çok çok etkin. Bas özelliği ve tiz özelliğini de çok net bir şekilde veriyor. Bunu da söylemiş olalım. Evet, bas gerçekten çok iyi vuruyor.
I'm so addicted to you, baby. Now I'm addicted to your touch.
Sesi çok net alıyorsunuz. Mikado yine güzel bir ürünle vitrine çıkmış. Bluetooth'lu olması en güzel avantajı. Şarj olarak da gerçekten çok iyi gidiyor. Şarj süresi çok çok güzel. Bence fırsat ürünlerinden bir tanesi diyebiliriz Mikado için. Hem küçük ama becerisi büyük.